Arkadaşlar merhabalar. Bu elimde görmüş olduğunuz meyvenin adı karamık. Kardeşim şöyle bir gösterir misin? Bu ağaçta da bolca var. Ve bugün bunu toplamaya geldik. Bunun tadı meşhur. Gerçekten insanlar ne hastalık koyar. Covid-19'muş, 18, 17 dikin açsa hiçbir şey olmaz yani. Verememiş, kansermiş, aklınıza bir şey gelmesin. Bundan al iki tane at. Sadece yemesinde biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Elinizi çok boya ediyor çünkü bayağı dolu oluyor içi. Bunu yerken yalnız dikkat etmeniz gereken kuralları söyleyeceğim size. Birkaç tüyosunu vereceğim. Bir yandan da yiyeyim. Oh, tadı çok güzel. Ağaç tikenli normalde. Şöyle bir yakınlaştırabilir misin kardeşim? Dikenleri görüyor musunuz? Bu dikenler elinize batmasın diye bunu alıp eniş aşağı, dikini aşağı böyle çekeceksin. Yok bu tarafa doğru çekersen elinin içini çıkarır. Ama ye, yemesi çok güzel. Tadı da böyle hafif eşki, hafif tatlı, böyle değişik bir tadı var. Yemeye doyamazsınız zaten. Al al ye. Kıyamet gibi. Nasıl kuzenim, sen de beğeniyor musun?
Çok beğeniyorum kuzen.
Tadı meşhur ama değil mi?
Tadı meşhur.
Kesinlikle meşhur. Sen en son ne zaman hasta oldun kuzenim?
Hiç.
Hiç olmadın.
Tabii.
Neden? Çünkü çocukluğundan beri karamık yiyorsun.
Karamık.
Karamık. Tadı meşhur.
Yöremizde yetişiyor.
Yöremizde yetişiyor. Kesinlikle. Bizim yöremize ait. Şu an biz bulunduğumuz yer bura nere? İzmir'in Çeşme ilçesine bağlı Emzem köyündeyiz. Sadece burada olur. Kesinlikle başka yerde bulamazsınız. Yolunuz düşerse mutlaka uğrayın. Karamık.